Hürrem, cennetten hediye misin sen?
Süleyman, ben şey istiyor.
Sen ne istersen söyle.
Ben sen ne inanıyor, ona inanmak istiyorum. Senin baktığın güneşe bakmak. Senin gördüğün görmek istiyorum. Ben senin Allah'a inanmak istiyorum.
Sen Müslüman mı olmak istiyorsun?
Evet.
Hünkârım,
Pargalı, gel gel.
bir arzunuz var mı diye bakmıştım.
Var İbrahim. Hemen aşık ol ve mesut ol. Kendi cennetini yarat. Ben çok mesudum. Hürrem var. Dün gece bana ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Sen neye inanıyorsan ona inanmak istiyorum. Senin baktığın güneşe bakmak istiyorum dedi. Müslüman olmak istiyorum dedi. Bunu gönülden aşkla söyledi. Aşk yaptırdı onu. Benim için. Benimle bir bütün olabilmek için. Ey aşk, sen nelere kadirsin. Ey aşk, bırakma bizi. Hürrem.
Hünkârım,
Mühim bir şey mi söyleyeceksin?
Sümbül Ağa haremden haber getirdi. Hürrem Hatun gelmek istemiyormuş. Yani uygun değilmiş herhalde, öyle bildirmiş.
Bu ne cüret? Emrediyorum hemen gelsin.